Halk arasında göz çizdirme lazeri olarak bilinen görme kusurlarından kurtulma yöntemleri içerisinde birçok farklı teknik söz konusu. Bunların en başta gelenlerinden bir tanesi de No Touch Laser SmartPULSE teknolojisi. Bütün görme kusurları yanında göz anatomisinin de bir takım kusurlarını tolere edebilen bir lazer türüdür. Ne kastediyoruz bundan? Örneğin kendisine lazer yapılamayan ince kornealı hastalar, keratokonusu bulunan hastalar veya kornea yüzeyinde düzensizliği olan hastalar, bunların tamamı No Touch lazer adayıdırlar. No Touch Laser SmartPULSE teknolojisi adını verdiğimiz bir teknolojiyle gözler kısa bir süre içerisinde pürüzsüz bir lazer sistemiyle iyi görmelere kavuşturulabilirler. Bu işlem hasta açısından son derece konforludur. Çünkü göz yüzeyine herhangi bir vakum halkası oturtulmaz. Sonrasında birkaç gün batma, yanma, sulanma evresi geçirilse de uzun vadede diğer tekniklere göre fazla sayıda avantaj içerir. En büyük avantajlarından bir tanesi lazerler sonrasında gördüğümüz göz kuruluğunun No Touch Laser SmartPULSE teknolojisinde en alt düzeyde olmasıdır. Miyopunuz, astigmatınız söz konusuysa No Touch Laser SmartPULSE teknolojisi için uygun bir aday olup olmadığınızı mutlaka test ettirin.